Hepinize merhaba GameBoost TV izleyenleri, ben Baran ve bugün sizlerle birlikte nasıl otomatik mesaj atılır onu göstereceğim. Öyle fazla uzun bir video olmayacak. 5 dakika falan bile nadir. Şimdi arkadaşlar, bunun için Clownfish adlı uygulamayı indirmeniz lazım. Ben aşağıdaki açıklama kısmında bunu göstereceğim. Yani nereden indirileceğini göstereceğim ben size. Şimdi ilk olarak bu programı indirdiniz diyelim. Şimdi bu programı açıyorsunuz. Şu an sesim değişmiş olabilir. Şimdi buradan Broadcast Mass Message diyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Herhangi bir hani videonuzun ismi olabilir. Ay, ismi diyorum, linki olabilir. Bunu linkleyin. www.videoçekiyorum.net. Dur, denemedir yazıyorum. Denemedir arkadaşlar. KB yazalım. Şimdi buradan sen de tıklayalım. Ne kadar arkadaşınız varsa o kadar uzun sürer. Benim de 30 arkadaşım var. Şimdi bakın, hepsini teker teker gönderdim. Açıklara göndermiyor ama çevrim dışları göndermiyor ama onlar gelince hemen gönderiyor. Ben çoğu videomu şeylerde hani böyle paylaşıyorum. Oto mesajla. <coughs> Şimdi bakın açık olan bir arkadaşa gitti. O Eko Sontarı gitmiş. Ama yüklenmiyor. <coughs> Yusuf. Videoydu. Ünlü oldu. El salla. Diyelim. Evet arkadaşlar. Burada da videonun sonuna geldik. Dediğim gibi çok kısa bir video oldu. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Bize de abone olmayı unutmayın.